Bugün kitap fuarı vardı Adana'da ve ben kitap fuarına gittim. Bu kitapları aldım. Bir tanesi Şifa. Bu şekilde göstereyim. Zihni iyileştirici gücüne dair bilimsel bir yolculuk. Hoşuma gitti. Güzel. Alternatif tıbba yönelmek hepten bir yanılgı mı yoksa bir fark yaratabilir mi? Demiş. Düşüncelerimiz, inançlarımız ve duygularımız fiziksel sağlığımızı etkiler mi? Soru kalıpları çok fazla derecede hoşuma gitti. Bakalım gerçekten puanlamasını okuduktan sonra göreceğiz. Diğeri Sabahattin Ali'den bir klasik. Bunu aslında hediye de diyebiliriz yani denemek açısından aldım. 36 liraydı zaten. Diğeri de 120 liraydı. 118 lira. Bu da 100 liraydı. <coughs> 98 lira. Bu da <coughs> Herhalde o kadar kalabalıkta gezince virüs kaptım, bilemedim şimdi. Çok kalabalıktı. Sherlock Holmes gibi düşünmek. Mastermind diye bir kişi yazmış. 17 dile çevrilmiş. Bakıyorum şu an. Kitapta aslında yapılan şeylerin asıl yapılması gereken şeylere nasıl dönüştürülebileceğinden bahsediyor. Beni çok böyle birkaç cümlesi etkiledi. Yani bir şeye inandığın sürece senindir kavramını somut olarak beynimize aşılıyor gibi hissettim. Tabii okudukça fikrim değişecek gibi hissediyorum. Şu anda hala 13 kuralı okuyorum. FBI ajanını yazdı. Adım adım gidiyorum ama <coughs> çok güzel, çok hoşuma gitti. Ben uyumak üzereyim bu arada. O yüzden kitaplarımızı tekrar gösteriyorum. Sizi seviyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve okuduğunuzda sizin hayatınızı gerçekten değiştiren bir kitap varsa eğer yorumlara onu yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.